İstiyorduk Şampiyonlar Ligi gruplarına ama yani dünyanın da sonu değil. Ama bizi üzen bir şey var, o da şu. Ahmet abi daha konuya hakim. Arkadaşlarımız çok güzel bir anekdot yakı. bin dokuz yüz doksan beş yılından sonra <clears throat> hep kaldık gruplara. Bir şekilde Şampiyonlar Ligi'nde Türk takımları vardı ama ilk defa bir e, Türk takımı olmadan Şampiyonlar Ligi izleyeceğiz. Dünya Kupası'nda da yokuz. E, bunlar tabii hep bizim için e, hanemize yazılan eksiler. Gerçekler başka. Duygusallık bambaşka bir şey ama futbolda gerçekler çok e, önemli sevgili seyirciler. Yani e, gerçekçi pencereden bakacak olursak Ahmet abi, kabul edelim ki yokuz yani Şampiyonlar Ligi'nde. Hani bu Trabzonspor ölçeğinde değil. Yani genele vurduğumuzda sıkıntılıyız abi.
E tabii Aykut, bu gerçekleri de hepimizin kabullenmesi lazım. Bence önemli olan iki tane gerçek var. Bunlardan bir tanesi ekonomik. Yani kulüplerimizin ne durumda olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani bu sene çok özel bir şekilde transfer limitleri özellikle üst sınırdan hesaplandı. O yüzden transferde kulüplere biraz daha harcama imkanı sağlandı. Ama eğer futbolun değeri, marka değeri sürekli düşüyorsa o zaman gelecekte kazanacağımız paralar da düşmeye devam edecek. Yani düşünün, biz beş yüz milyon dolar aldığımız bir ihaleden şimdi yüz yirmi yüz otuz milyon dolarla e, yetinmek, evet, yet, yetinmek zorunda kalıyoruz.
Şey diyorsun, lig değil mi?
E, bu da kulüplerin hepsinin çok ciddi bir gelir kaybı demek. Kaldı ki Anadolu kulüplerinin belki de en önemli geliri tamamıyla bu kalem. yüzde sekseni yayın gelirlerinden oluşuyor.
Öyle öyle öyle.
Şimdi e, zaten kulüplerin borcu var. Bu dönemde hala borç yapıyorsak sonumuz ne olacak? Onu e, çok ciddi bir şekilde masaya yatırmalıyız. Bence bütün kurtuluş, bakın, işte e, idareli harcamak, doğru transferler yapmak, bunların hepsi oraya katkı sağlar. Ama en büyük katkıyı sağlayacak olan saha içinde elde edilecek sportif başarı. Sportif başarı demek bir, kaliteli bir oyun ortaya koyarsınız. Marka değeriniz artar. E, tamamıyla size olan ilgi artar. Sponsorlar dahil olmak üzere taraftarlardan. Yayın ihalesinden kazancınız artar. Kaldı ki bir de eğer kaliteli futbol oynuyorsanız e, yetiştireceğiniz futbolculardan çok ciddi gelirler elde edebilirsiniz. Kaldı ki bunu yapıyorsanız o zaman Şampiyonlar Ligi'nde de varsınız. Trabzon kalsaydı zaten kafadan yirmi milyon alacaktı sevgili Aykut.
Şimdi
Orada alınacak galibiyetlerle otuz milyon euro Trabzon'un bu seneki bütün harcamalarını fazlasıyla karşılıyordu.
şimdi
O yüzden ben biraz daha saha içini ön plana çıkaracağım biraz sonra.
şimdi özete de az sonra gireceğim hocam. Öyle bir hatırlamış oluruz hem.
Tabii.
Tabii Ahmet abinin söylediği önemli bir laf var. Yani ekonomik, ekonomi, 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 ekonomi. Başka bir çıkış yolumuz yok. <clears throat> Kulüpler borcun içinde, zaten bunu biliyoruz. Ne dedi Ahmet abi? yirmi milyon ayak bastı parası alacaktı ama Oradan dedi en az otuz beş kırkı bulacaktı işte galibiyetler, beraberlikler. Hadi parayı da bir kenara bırakalım, tamam madem öyle. Ülkemizin tanıtımı, e, Türk takımlarının işte biz de varız demesi bu arenada çok önemli.
Evet.
E şimdi Murat abi ne oldu? Şampiyonlar Ligi'ne giremedik. E, her takımımız etkilenecek abi bundan. Bir, iki, sadece Trabzonspor olarak bakmayalım. Trabzonspor'un e, katılması demek, ülke futbolunun katılması demek bence.
Tabii canım.
Bak Ahmet abiyle yayın öncesi baktık Türk takımlarının UEFA sıralamasındaki yerine. Yani yokuz.
İşler acısı.
Yokuz yani. Buyur Murat abi.
Tabii bir kere e, gruplara kalamayarak tabii prestij adına çok şey kaybetti. Orası bir gerçek. Ama hocamın da dediği gibi ekonomik olarak da e, çok ciddi bir kaybı var. E, şimdi Trabzonspor hep e, şunu vurguluyordu. E, benim Fenerbahçe'den, e, Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan gelirlerim yarı yarıya, daha az. Onlar işte daha farklı kombine fiyatlarını daha farklı yapabiliyorlar. Daha çok işte forma <coughs> satıyorlar. E, İşte gelirleri, gelir kalemleri daha fazla gibi e, süreç içerisinde Trabzonspor'un başkan ve yöneticilerinden bunları geçmişte duymuştuk. Şimdi eğer bu bu yirmi milyon euroyu en azından bir ayak bastı parasını alsalardı e, herhalde bu diğer işte bu sıkıntılarını e, aynı kulvarda değiliz, aynı yolda gitmiyoruz gelir açısından dedikleri İstanbul ekiplerinin e, karşısında e, gelir açısından çok önemli bir avantaj elde edeceklerdi. Bir kere bunu bu böyle bir fırsatı kaçırdılar. E bir galibiyet Şampiyonlar Ligi'nde üç milyon euro yanılmıyorsam, o da elli dört elli beş milyon T L civarında. Yani bir, bir galibiyet sadece. E peki bu Avrupa Ligi'ne kaldık, evet. Orada bu yanılmıyorsam çok daha az, altı yüz elli bin, altı yüz bin euro civarında.
Aa, o, o civarda abi. Evet evet.
Tabii işin ekonomik tarafında bu tür bir sıkıntı, çok büyük bir sıkıntı oluştu. Yani sonuçta Trabzonspor'da ciddi maliyetlerle transferler yaptı, oyuncular aldı, bonservis bedelleri belirledi, bonuslar belirledi, imza paraları belirledi. Bunlar şimdi ödenecek. Belki şu anda kısa vadede bir sorun olmayabilir ama uzun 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 vadede sonuçta e, yeri geldiği zaman bu sıkıntıları yaşayacaklar.
Ödenecek.
<clears throat> Şimdi Abdullah e, Hoca, Abdullah Avcı işte rakibin pozisyonu yok. E, basın toplantısında mesela bu tür söylemleri oldu. Sonuçta maç gitti tur. Yani rakibin bana göre pozisyonun olup olmaması açıkçası benim çok da umurumda değil. Yani önemli olan tabelaya bakacağız. Şampiyonlar Ligi'nde bu akşam İstanbul'da çekiminde <laughs> Çekilecek ve bu çok trajik bir şey.
Kura çekiminde. Biz var mıyız, yok muyuz?
Biz yokuz. İstanbul'da final var on Haziran'da. Bizim Şampiyonlar Ligi'nde takımımız yok. Yani çok ya bir yandan Türkiye çok büyük organizasyonlara ev sahipliği yapıyor. Büyük organizasyonlardan tam not alarak sınavı geçerek başarıyla, yüzünün akıyla geçiyor. İşte son Konya yapıldı. E şimdi önümüzde işte Haziran'da final var Olimpiyat, Atatürk Olimpiyat Stadı'nda. Bugün kurallar çekiliyor. Dünya futbolunun gözü burada olacak, İstanbul'da olacak, Haliç'te olacak. E bakıldığı zaman ya bizim takımımız yok ya. Bu çok acı bir şey. Ya bu üzerinde e, konuşulacak bir konu. Yani Kulüpler Birliği bence otursun bunun için toplansın.
En
Böyle her şeye toplanıyorlar mesela. Böyle işte vergi, sabotajlar, işte onlar, bunlar, ufak tefek bir sürü şeyler için. Bence bunun için toplansınlar. Biz niye başarısız olduk? Biz niye bu hale geldik? Ya da önümüzdeki sezon, yani bu sezon pardon, şampiyon oldu takım. Ne yapıyor? Üç tane en önemli oynayacak. Yani Temmuz'da e, başlayacak maçları. Gruplara kalabilmek için üç mü hatta dört mü rakibi saf dışı bırakacak. Ya bu çok zor bir yolculuk. Geldiğimiz noktaya bakın. Yani Trabzonspor ve Trabzonspor'un öncesinde diğer takımlar, şimdi sadece Trabzonspor'u şey yapmayalım yani. Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta sıfır çekti mesela işte.
Tabii tabii canım.
Ee, bakıldığında herkesin bir payı var. İşte diğer e, Avrupa kupalarında ülkemizi temsil eden takımlar. Ve bugün gelinen noktada Şampiyonlar Ligi'nde bir Türk takımı yok. İstanbul'da bunun kurası çekiliyor, biz yokuz. İstanbul'da final var. Belki finale kalacağız. Ne bileyim, belki öyle bir umudumuz olacaktı. Yokuz. Ve önümüzdeki sezonda şampiyon olan takım o oynayacak da oynayacak, oynayacak da oynayacak, oynayacak, geçecek, geçecek, geçecek. Yani geçer belki. Bir şey demiyorum ama yani şimdi baktım ben torbalara. Torbalar var mı elimizde? Bilmiyorum, ekrana getirebiliyor muyuz?
Ekranda yok.
Biraz sonra gelebilir.
Yani işte Maccabi Haifa var ya İsrail'den. Biz nasıl yokuz? Victoria Pilsen var, Çek. Celtic var, İskoçya, Salzburg var, Avusturya mesela. Diğerleri çok çok iyi takımlar da. Shakhtar Donetsk var. Savaş takımı var. Biz yokuz. Bir tane takımımız yok.
Ne kadar dramatik değil mi?
Yani ee, bu bu konuyu ben bence Kulüpler Birliği, Federasyon
Bak geldi abi ekrana.
Ya bunun
ee, evet.
Yani
Bunlar hadi kalbur
Bir, bir,
bakıldığı zaman
üstü tamam.
bir, birinci torba.
Kalbur üstü.
birinci torba. Ee, evet bu iyi, bu iyi torbamız.
Bunlar tamam.
Yani evet.
E, ikinci torbanın birinciden farkı yok. Bakalım.
Liverpool evet bu süper yine bir şey. Ee, yani keşke hocam şunlarla eş, eşleşseydik, bu keyfi yaşasaydık. Yani bakıldığı zaman
Tabii ya, tabii ki ya, tabii ki ya.
Üç, üçüncü torba yine güçlü takımlar.
üç, üçe de bakalım. üçe de bakalım. Ee, yani Shakhtar mesela, Salzburg biraz önce ismini söyledim. Yani ya tamam
Bak Shakhtar üçüncü torba takımı düşün.
Evet. Ya, Dortmund üçüncü torba.
Portekiz futboluna çok büyük saygımız var.
Evet abi.
Yani Sporting'in, Portekiz'in hocam iki tane takımı burada.
Napoli, Inter.
Gel dördüncü torbaya.
Ya şimdi
Yani
Bir dakika hocam, şunu bak şimdi hocam.
Kulüp Brugge, Celtic, Marsilya, Victoria Pilsen.
Rangers, Haifa.
Evet yani nasıl ya biz yani biz nasıl olamayız ya?
Vallahi doğru söylüyor.